DrBruno kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Resident Evil 4'ün HD'nin 18. bölümüyle devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız Ashley ile devam ediyorduk. Tuzaklarla karşılaştık. Bir kere öldük, bir iki kere öldük herhalde. Puzzle falan yaptık. Sonra şövalyelerle karşılaştık. Bir loot almak için yine bir kere öldük. Her zaman klasik yaptığımız. Oradan kurtulduk falan derken buradan devam edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bir dakika. Şuradan mı gidiyorduk ya? Biz zaten buradan şey yaptık. Biz en son buradaydık diye hatırlıyorum. Kırmızı herhalde. Bu da mavi. Doğru. Şimdi büyük bir şeyle karşılaşacağız diye korkuyorum. O yüzden bir pompalıyı çekelim. Yeşil bitkiyi birleştirebiliyor muyum? Tamam. Direkt yeşil bitki ya. Direkt komple yeşil bitki yaptık. Bak bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Dursun. Ama onu ne yapalım biliyor musunuz? Yer kaplaması için şöyle koyalım ki yer olsun. Bir dakika. Abi oralar da mı açılıyordu yoksa? Buralar açılmıyormuş. Ha, buralar açılmıyor. Orası açılıyordu sadece. Sağ ol. Peso.
Aa, burada bir şey var. Bir dakika. Gel bakayım. Yukarı çıkalım. Kız gelsin. Ha, burası kapısı, burada bir şey yok. Burası niye yanıyor? Özel loot mu? Ha, bu taşlar. Ha, bu şey taşlarını buluyorduk ya. Yeşil taşlar falan. Yakala. Gel bakayım. He. O ne lan? Sinek. Aha.
Damn it!
Lan. Çıksana.
Ashley!
Götürdü lan.
Great. More of them.
Lan. Bir dakika. Ya. Lan vursana. Ya yet. Abi ya. Abi kamera çok yakın kaldı. O yüzden vuramadım. Oh. Ya ya.
Aa, burada kırmızı bir şey var. Bu sefer de kırmızı mı bulduk? Neyse duruma göre atarız. Gel. Yine gideceğiz. No. Oo. Bir dakika. Şimdi bakın işte bu şeylerden. Bunlardan büyük bir ihtimal. Bir tane bir tane. Yani hepsi aynı olmuyor. Mecbur böyle. Ama mesela şöyle. Tekrar. Farklı farklı. Bir tane de sarı alacağız herhalde. Bir dakika. O öldü lan. Direkt öldü. Aşağı indi. <laughs> Tamam.
Tamam. İndir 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 indir. Bu kadar. Daha yok değil mi? Ha. Oh be, kurtulduk. Welcome, welcome, welcome. Şimdi fazlalıkları bir satalım.
Welcome.
Sana da welcome.
Got some rare things on sale. What are you selling?
Yabancı. Evet, yabancı. Bir tane var.
Is that all? <laughs> Thank you.
Bundan iki tane var. Sat.
Is that all? <laughs> Is that all straight?
Sat kanka.
<laughs> Thank you.
Ya bunu satmıyorum. Tamam. 30.000.
What are you buying?
Ne yükseltebiliyoruz? Ne? 15.000. Doldurma hızı kapasite 25 olur.
Is that... <laughs> Thank you. Come back anytime.
Tamam. Bir kaydedelim. Tamam. Şimdi devam ki. Yine. Kaleden bir türlü çıkamadık ha. Fark ettiniz mi? Yani kaleden çıkmak bize artık haram oldu. Bir tane geri zekalı. Aha, Hunnigan'ımı arıyor bu sefer. Yine Salazar.
I wonder if you can see me, Mr.
Ne görebiliyor musun diye merak ediyorum.
Kennedy.
If you even scratch her, I'll break your bones.
First, we shall see if you can make it this far.
<laughs>
I'll be waiting.
Ya hep öyle diyorlar ama genellikle hep alıyoruz.
Shit.
Bak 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 bak, adi adi. Şimdi bu kapı kapalı. Ben buradan gideceğim.
Allí están.
Şimdi Alesta mı? Ben Alesta. Oğlum kaç kere diyeceğim ben. Benim oğlum Alesta değil. Benim Leon. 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 Mallar. <laughs> Ulan. Sizin lideriniz de mal, siz de malsınız. <laughs> Velet. Sade. Oo güzel güzel. Bir dakika. Ne yapıyorsun oğlum ya? Heh. Şimdi. Mermisi yok diye böyle. Şimdi. Devam. Tabancayla devam. Tamam. Mermisi geldi artık. Bu ne? Buraya vuracak mıyım ben? Tamam bakayım yukarıya ne var yukarıda? Hı. Burada bir şey var. Var mı? Burada yok. Şöyle bir yukarı daha çıkalım. Aha orada bir şey gördüm lan. Aha. Bir dakika. Aa, aşağı mı ineceğim şimdi onun için? Oo bak bunların için. Bunların ismi Retriever Berruptum diye bir yaratık. Sonunda Doors sayesinde Novi Doors sayesinde Ashley'i tekrar ele geçirebildik. Bilerek mi bırakıyor lan bizde bu? O bir şey var ya, tarikat var Los Illuminatus diye. Resmi üyeleri Ashley için mümkün oldukça çabuk bir şekilde kutsal ayin hazırlıklarını tamamlansın. Ne? Tamamlansınlar. Ayin için hazırlık devam ederken Amerikalı dostumuz da katılmak isteyebilir. O yüzden biz bu işle uğraşırken saat kulesinin içinde bulunan büyük dişleri bloke edin. Birden fazla yerde bloke edin ki ayin hazırlıkta devam ederken bize biraz zaman kazandırsın. Şimdi gidin ve şu Amerikalı turisti eğlendirin. Ben eğlendireceğim oğlum sizi. Bol bol eğlendireceğim. Şimdi şunu şöyle yapıyorduk. Evet, bu böylelikle. Tamam. Şimdi bunu yapabiliyor muyuz?
Sıkışmış. Şimdi niye öyle biliyor musun? Bir alt katta, bir alt katta, bak tahmin ettiğim şey oldu. Bak bir alt kata in. Tamam. Bak burası. Şimdi galiba oldu. Şimdi Alias da geliyor. <laughs> Alias da ne demekse artık. Ha, karşıya geçeceğiz. As. Nereden vurdu lan o beni? Ha, kolsuzluk yaptım zaten. Ha, yat bakayım aşağı koçum. Bunun bir aşağısı daha yok değil mi? Ha, tamam. Emin olmak istedim.
Mátalo!
Assın. Altıma sıçtım ya. Wow!
<laughs> Bıçakla alırım oğlum, ben bıçak alayım bilmiyor musun? Payalım bıçak Leon. Ha, bunun etrafından dolaşacağız. Buradan çıkıp oradan aşağı ineceğiz. Değil mi? Bir Bir dakika, ben mi yanlış biliyorum? Başka yolu ne ya bunun? Allah Allah. Bunun bir aşağısı daha mı var? Ha. Bir tane manyak var. Onu bulabilsem.
O kendini öldürdü herhalde. O salak. Oo kankalar bak şimdi ben size ne hazırladım biliyor musunuz? Nasıl? <laughs> Çok güzel değil mi? Güzel tak. Bir dakika kanka gelme. Gelme üzerime. Şimdi bir dakika. Şimdi biraz pompalıyla gideceğiz. Bakayım. Bakayım Johnny. Burada bir şey yok. Tamam, burada devam edelim. Ben bok yedim mi? Yedim. Arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben o tür ölümleri keseceğim. Kusura bakmayın. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen.